Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizler birlikte arkadaşlar Tuna ile beraber bir challenge'a kapıldık. on beş dakika boyunca e, tekrar oynaya basıp e, tabii biz burada kronometre kurduk. Bu kronometrenin süresi kadar tekrar oynaya basacağız. E, ve daha tabii ki de bunun o yirmi dakikaya çevirebiliriz. Bir saate kadar çevirebiliriz atıyorum. Bu tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna. Şimdi arkadaşlar e, bizim taktiğimiz şu. Tuna Bull aldı. Ben Cin aldım. Ben e, çekeceğim karakteri. Tuna da Bull olduğu için öldürecek. Değil mi kanka?
Aynen.
Hoş geldin bu arada.
Tam on beş dakika hoş buldum.
Sefalar getirdim. Başladık o zaman. Kanka sen başlat kronometreyi. Başlattın mı?
Bekle tam başa girelim. Başlatacağım.
Başlat kanka. Hop başlandı.
Başlattım bu arada.
Evet çok iyi. Ben birazcık daha sesimi kısayım. Çok güzel.
Evet ben kanka içeri giriyorum.
Kanka burada nani var?
Sen, sen onların içini kas çek. Ben öldüreyim.
Ben ondan ultimi kasacağım.
Burada şey var.
Ayrı Bibi de var. Kanka Bibi çalılara gidiyor. Haberin olsun.
Nasıl?
Bibi çalıya girdi yani. Dikkat et. Dört yüklü.
Ben onu öldürdüm.
Tuna yani hesaptan kasıyorsun galiba değil mi?
Aynen yalnız.
Yani hesap. Bayılırım.
Kanka oradan gitme, o sana vurabilir. Bro adamsın.
Yes, Allah kahretsin şarjım çıktı. Şarjda oynuyoruz ya bir de. As. Kanka kaç, o seni öldürür, çok bayağı büyüktü o. O beni <laughs> kesek attı. Önüme bir geldi, şarjı takmaya çalışıyoruz bir arada. Yeah. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Bu arada full tekrar oynaya basacağız.
Yeah yeah. Görev mi var seni tekrar oynayabilir?
Galiba bilmiyorum. Kanka çek onu sen. Şu, çek.
Emin olmalıyım. Emin olmalıyım.
Çek çek. Ben alırdım onu be.
Hadi be. Üf, nereden bileyim abi orada olduğunu. Kaç kaç kaç. Sana.
Maçı salsam mı?
Salma kanka.
Yürü git.
Onlar oradan gelecek kanka. Öbür taraftan gelecek ama ben doğdum zaten.
Kanka keşke harcamasaydım boşuna ultini.
Vallahi bilmiyorum. Refleks olarak.
Dur kanka sen şey yap. Bak kas onlardan sen hala ultini. Lan bir gelseler buraya.
Oğlum adamların da bulu var.
<gasps>
Of! Keşke gitmeseydim be.
Ama ölüyordum.
Ölüyordun abi. Kesin ölüyordun. Bul senin üstüne gelecek. Ah!
Vakit kaybettik biraz. Kanka full tekrar oyna.
Evet basalım tekrar oyna tekrardan. Böyle böyle bayağı bir kasacağız. Ben dedim zaten kanka sen yokken. Ee, on beş dakikayken yirmi dakika, otuz dakika, kırk elli dakika, bir saate kadar bunu çıkarabiliriz dedim. Uygun mu sana?
Uygun.
Onun tabi arkadaşlar bu sevilirse bu seri böyle on beş dakika falan hep de tekrar oyna falan kupa kasıyoruz falan.
Bir kişi daha öldürdüm.
Ee, böyle videolar istiyorsanız ilk önce abone olup like atın.
Aynen.
Onlar olmazsa çünkü biz atamayız bu videoları. Çünkü e, bak bak baktık yani bu videolar sevilmezse yapamayız. Ama e, tekrardan yirmi dakikaya falan çevirebiliriz.
Kanka sen ultini doldur, ben doldurdum.
Yani eğer sevilmezse ikinci bölümü şey yaparız.
Sen çek.
İkinci bölüm final yaparız. yirmi dakika.
Aynen.
yirmi dakika final yapabiliriz. Ama siz seversiniz, bunu istediğiniz kadar çıkarabiliriz. Yani ben bunu başka kişilerle de oynayabilirim.
Lu öldü.
Tek kişim, tek başıma da oynayabilirim. Babamla da oynayabilirim. Benim bir sürü Brawl Stars oynayan arkadaşım var. Tamam kanka, bir takım indirdik.
Bu da öldü. Burası sen ultini kas.
Kanka ben ultimi kassam.
Abi. Kanka o bir beni alır.
dokuz yüklü mü? dokuz yüklü mü? Kaç yüklü?
Yok o dokuz iki üç galiba. Bir yük.
Bir yük. Onu öldürürüz kanka.
Şu Rosa'yı ben ilk alayım. Oradan iki yük çıkacak ya.
Aynen kanka, onu bir kıstıracağız. Allah'ın izniyle.
Hatta sen onu alırsın diye düşünüyorum. Sen ultini kas kanka.
Buradan gelecek ya. Aldım kanka zaten.
Çekme sakın. Arka.
Tek çarem oydu kanka. Yoksa öldüremezdim ama ben de öldüm. Çok fena öldüm. Boşuna ulti gitti de neyse doldururuz abi. Zaten hesaplaşmadayız kes.
Geber.
Çok iyi. Kaç kupa geldi kanka?
Tekrar oyuna girdi.
on sekiz değil mi?
dokuz. Ama benim tekrar oyuna görevim de varmış.
Yok. Benim görev oldu kanka.
Benim de şimdi oldu. Tekrar oyuna bastığım için on tane oldu şimdi.
on kere mi tekrar mı?
İki kere basmam lazım. Az önce bastık, şimdi de bastım.
<clears throat> Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Daha fazla bu böyle serilerin devamı için aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın.
Kanka şu yükleri sakın vurma. Alma onları.
Tamam. Pusudayız.
Bak şu, bu ona almaya geliyor ya.
Lak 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 lak.
Kanka kaç.
Anız. O ne lan?
Oradan kaç kanka.
Allah verdi günahım.
Oo! Ateş ederek çıksaydın keşke.
Oğlum korktum lan. Orada Surge geliyor, <laughs> Edgar geliyor. Yandan Leon'la Edgar geliyor. Öbür tarafta başka adamlar. Üç takım bizi öpecekti vallahi. <laughs>
Girsek mi la? Sen burada bekle. Şu bak şuradaki çalıda bekle.
Arkadaşlar biraz geç söylüyorum ama altı Ocak altı gün geçmiş. Yeni yılımız kutlu olsun. Umarım sağlıklı ve mutlu geçer yeni yılımız. Allahu Ekber. Surge. Bir dişim
Ha, sen spawn point al, ben ağır siklet olduğum için. Oo on dört yük. Ben, ben onu alırım.
bize bir şey söyleyeceğim. Benim dişim sallanıyor.
üç vur.
Köpek dişimin üstü. Çok acıyor ya. Acımıyor da. Hep de dişim oraya gidiyor ya. Falan. Acıyor. Yemek yemiyorum fazla. Tam geliyorum kanka, hesaplaşmadayız.
on beş yüklü Leon aldım. Alamadım.
Canı kaçtı.
bin yüz.
Hadi lan.
Kanka çaldı onlar.
Hemen. Allah!
Bir şey olmaz.
Zaten cinim abi, beni kolay öldürecekler. Kanka kaç dakika oldu sen bir baksana.
Sen hazır ver.
on dakika olmamıştır daha. Kaç oldu?
Bakıyorum. dokuz yirmi iki.
dokuz dakikadan beri mi oynuyoruz?
Beni oyundan attı bu arada.
Kanka burada altı dakika gözüküyor.
Bekle. Hayır dokuz dakikadan beri değil.
beş dakikadan mı?
altı dakika.
Ben burada da altı dakika gözüküyor. Kanka öleceksin sen ha. Yanında Edgar var.
Şu an beni oyundan attığı için ben birazdan gireceğim.
Evet. Tuna şeyi kullanıyor, iPhone. Atıyor değil mi? iPhone'un suçu mu? Oyunun suçu mu kanka bu?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Atıyor zaten. Çoğu zaman atıyor seni.
Ha.
Hareket etmediğin için mi falan bilmiyorum da.
Yok mu?
Gençler ben Tuna dur. Ben gaza gideyim kanka, sen benim yükümü al.
Ben gitseydim. Ya da sen git ha. Ben...
Bak ağır siklesin ya. Evet gençler, bu da bizim taktiğimiz.
<laughs>
<laughs> Yük kasma taktiği. Arkadaşınız eğer güçsüzse onu gaza yollayın.
Bak kanka. Bak çok. Bak tam şurada öl ki şey ol.
Hı yüküm
Ben almayayım sen al. Ben iki yük olayım sen de bir yük ol. Öyle daha mantıklı. Kanka tam o zıplasa bile ben onu alırım.
lan şarjım çıktı yine. Bu şarj muhabbeti çok kısardı. Oba. dokuz yüz on beş vurdu. Güzel vuruyor lan. Abi Edgar'dan kaç. Keser o.
dokuz yüklü Rosa mı?
Hadi lan. Tek atar kanka. Onu da alma lan. Oğlum bir vuruşta halleder o seni. Havanı sikeyim mi amcaoğlu? Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Birisine vurduğum an ultim doluyor.
Sen oradan ultini kas. Ben o Rosa'yı...
Birisine vurduğum an ultim kasıyor.
Kanka ben o Rosa'yı üç vuruşta alırım biliyorsun değil mi?
Tamam kanka.
Çek kanka sen onu.
Ultim doldu, çekiyorum.
Çek.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Şu an siz bizi bir görseniz dans ediyoruz. Kanka ışığı birazcık yaksana ya da şu yılbaşı ağacının ışığını yak.
Tamam sen hazır ver ben
Fişi mi takılı değil? Tekrar öyle bastın değil mi?
Kiminkini çıkarsın?
Of, bir saniye kala bastım lan. Bir saniye kala Allah. Kanka benimkini mi çıkardın? Benimki hala takılı değil mi?
Kendini çek.
Ha.
Bir dakika arkadaşlar. Ha, güzel.
Allah şu mobizenim çıktı.
Kanka sen git sen git. Ben alırım o yükü.
Kanka ben başka bir bok yapmaya çalışıyorum da.
Al.
Ama yapamıyorum. Sıfır yapıyorum yani.
Jessie'cim dalma canım benim. Öldün. Kanka ne oldu sana?
Selam gençler. Görüntüyü açtık. Tuna.
Kanka ölüyorum ben.
Kanka geleyim mi gelmeyeyim? Jesse zaten beni gördü.
Yok gelme.
Tuna kendini şu an yüzünü göstermeyecek. Tabi gençler zaten siz benim eğer yirmi abone özel videomu izlediyseniz her şey evet. Onda zaten Tuna çıkıyordu. Sen gel Jesse, istediğin kadar gel, burada benim kankam doğacak şimdi. Ben öldüm kanka. Sen git oradan. Bence dayanabilirsin. Ama oradan çıktığından geberdin. Zaten abi kaybedeceğimiz belliydi. Evet gençler, gözlük takıyorum. Normalde de gözlük takıyorum zaten.
Çıkalım mı la?
Ha?
Çıkıp karakter mi değiştirsek diyorum. Yoksa tamam mı?
Kanka kaç dakika var?
Sen hazır ver. beş beş dakika kaldı.
beş dakika var herhalde. beş dakika daha dayanırız ya. Gençler ben görüntüyü kapatıyorum.
Çok hızlı olmamız lazım.
Görüşmek üzere. Evet. Kapattık gençler. Çünkü elim şuraya denk geliyor, hem kamera kapanıyor hem benim dikkatim dağılıyor kameradan. Ben kanka ortaya gelmiyorum.
Ha, gel gel.
Ulti kasarım ha. Orada bekleyecektik hani.
Diğerlerini de bekleriz. Al onu.
Kanka ben kaçtım. Ay.
Sen kaç hemen. Yoksa öleceksin sen.
Kanka cin kolay ölüyor ya. Cin çıktığına sevinmiştim ha.
Aynen.
Dönerek cin çıkıyor. <laughs> Cin çıkacak, cin çıkacak, cin çıkacak.
Geber. Tek. Tek attım.
Geldim kanka ortaya, yürek yedim.
Sana da tek. Aa kaç.
Allah sana biri tek attı kanka. Sen değil.
sekiz yüklü dokuz on yük kanka onlar. Benim yükümle beraber.
Gönder gönder gelsin.
Hesaplaşmaya gelince direkt zaten ölelim.
Bir savaşırız deneriz ya.
Okey bir denek. Okey hesaplaşma.
Yürü kanka. <clears throat> Okey. Kanka yenildik bence savaş. Yürü. Of öldürüyordun lan. Salmasaydın öldürüyordun. Değil mi? Ha?
Aynen. Aa çıktım ben yanlışlıkla.
Hadi be.
Bu kadar mı kasmışız?
otuz dört kupa mı? Oho birader.
Kaç kupa kasmışız?
otuz dört. İyi bir, bir kere bir kere yenildik değil mi? Biz.
Aynen bir kere. Aynen.
Gençler bu benim e, telefondaki hesabım ama tabii ki de ana hesabım farklı. Ana hesabım Kaan buydu değil mi? Ana hesabım buydu değil mi? Evet on altı. Şeye doğru gidiyor on yedi bine. Hı?
Ana hesabım. Hem hayır yani babamla be- beraber kullanıyoruz gençler bunu. Yani babam kasıyor, arada sırada ben de giriyorum falan, kutuları açıyorum falan, iki üç tur oynuyorum.
Ha, savaş yapacağım bu sefer, map değişti.
Kanka açalım. Kaç dakika oynayacağız?
Kaç dakikamız kalmış?
Bitmiştir kanka.
üç dakika.
üç dakika oynayalım bir tur hadi.
Neyse.
Bir turda savaş topu oynayalım.
Cinan mı istersen?
Sinsi tantanım bu. Tabii sinsi tantana. Tantana. Edgar alıyorum.
Çabuk hadi. Al.
Edgar'ı severim, adamımdır. Abi ya uf, kötü kupa geldi.
on üç.
Tabii gençler biz videodan sonra birazcık daha kasarız bu hesaplara. Severim kasmayı ya. Uzun zamandır böyle kasma yapmıyordum gençler. Artık birazcık yapmaya başladık. Allah'ın izniyle daha iyi yerlere geleceğiz.
Kanka yardıma gel.
Gelmiyorum kanka. Gelmeyeceğim kanka. Çünkü zaten attılar golü. Ben duruyorum yerinde. Hayır ben oradaki...
Kanka ben Mortis öldür. Mortis sıkıntı.
Tamam Mortis bende. Şu bu, boğuyu öldürdüm. Mortis sen öldürdü. Zaten Ahmet Aga öldürdü. Ahmet Aga Tuna.
Ahmet Aga benim.
Evet. Ve attık. Süper. İşte böyle abi ya. İşte böyle ya. Abi attılar. Güzel attılar ama. Ananlı gulli. Ananlı gulli. Kedi de guti. Eksi üç yedik gençler. O zaman bu videomuzun da sonuna gelelim.
Hop. Allah ayrıldım ben yanlışlıkla.
Zaten kasarız, sen gel kanka. Hani. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız yine aşağıdan abone olup like atmayı. Her şeye abone like. İzleyin. Goodbye to you.